Geçen ay Uşak'a gittik. Türkiye turu sonra.
Gerçekten
Tabii önce Balkanlardan başlayacağız.
Yakınlardan başlayalım. Ama güneş batmadan bir erkek telefon güneş batmadan
Olağanüstü bir gün batımını batıralım. Zaten az önce de Uşak.
Bu da güzel ama.
Almanya'nın Bavyeralarında üzüm bağlarını gezeceğiz.
Aynen.
Göreceğiz.
Sen oraları nasıl yazacaksın?
Korint kanalını geçeceğiz.
Yurt dışı biraz değişik.
Görüşürüz.
Hangi yayınları?
Yaklaşık 2002 yılından beri geziyorum. Zaten doğa sevgisi vardı bende. Yani doğayı seviyordum. O yüzden coğrafya öğretmenliğini seçtim. Coğrafya öğretmenliğini seçince otomatikman dolayısıyla gezme şevkimle birlikte de zaten her tarafı gezmiş oldum. 2002 yılında aslında bu maceraya başladım. Yani kendim önce gezdim. Evlendikten sonra çocuklarımla birlikte gezmek istedim. 2014 yılından sonra tekrar bir gezme serüvenimiz başladı. Yani 2014'ten önce kendim gezdim. 2014'ten sonra da ailemle gezmeye başladım. O yüzden Türkiye'yi aslında ben kendim bir değil birkaç defa gezmiş oldum. Fakat kendi çocuklarımla, ailemle tam olarak son 4 yıl içerisinde 81 ilin tamamını gezmiş oldum. Doğa sevgisi, tarih sevgisi var bende. Bir öğretmen olma şevki zaten hani bir öğretmenim sonuçta. Derslerimde öğrencilere, çevreme daha iyi faydalı olabilmek için oralara gezdim. Yani öğrendiğim yerleri veya öğreteceğim yerleri yaşayarak öğretmek istedim. Yani o yüzden benim öğrencilerim bazen şöyle diyor. Diyor ki hocam siz dersi anlatırken herhangi bir coğrafi yeri yaşıyorsunuz sanki orayı. Evet yaşıyorum, neden? Çünkü oraya gidip gördüm. Gördükten sonra gelip öğrencilere ve çevreme anlatmak tabii ki daha faydalı oluyor. Kızım da aynı zamanda gezdiğimiz yerleri not alıyor. Bir deftere bir anı, bir günlük anı tarzında bir günlük tutuyor. Oraya işte o yörenin yeme, içme kültürünü, trafik kültürünü, tarihi, coğrafi yerlerini not alıyor. Onu da kitaplaştırmayı düşünüyoruz. Hedefim tabii ki dünyayı gezmek imkanları dahilinde. Önce çevre komşularımızdan başlayarak ülkemizin komşularından daha sonra dünyanın diğer ülkelerine doğru ilerlemek.
Babam coğrafya öğretmeni, Türkiye'yi geziyor. Biz de ona özenerek Türkiye'yi gezmeye başladık. Ayak uydurarak tabii ki de imkanlar dahilinde. Yaklaşık 6-7 yıldır Nevşehir'den başlayan bir turumuz vardı. Onu geçtiğimiz ay Uşak'ta sonlandırdık ve yeni hedefimiz dünya turu. Türkiye'yi gezerken gördüğümüz tarihi turistik yerleri, doğal güzellikleri, köprüleri, vadileri vesaire fotoğraflıyorum. Yaklaşık bir yıl önce bu gördüğümüz yerleri fotoğraflamak için fotoğraf makinesi aldık ve bir yılda yaklaşık 30 bin adet fotoğraf çektik. Bunları kendi sosyal medya hesabımızda paylaşıyoruz.
Aybike bakmıyorsun.
Sarkmayın aşağıya doğru.